Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu oyuna devam edeceğiz. Ama önce güzel bir açılımlarımız olacak. Hop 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 hop. Aa. Yine idol çıktı. Piu, ama yine bu çıktı. Hop. Joy çıktı gene. Hop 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 hop. Yine Joy Kit çıktı. Son açıyoruz bundan. Biraz daha açacağız bu arada bundan ama hani bedava değil bu sefer. Çağır'a gel. Gelin yine açalım. Bam. iki, üç, dört. Oo. Çıkmadı. Ya skin çıkıyor da skin bende aynısı var zaten kaç tane. Hop. Yine Joy iki. Bundan neler çıkabiliyor ki acaba? Bilmiyorum ben de tam bu arada. Oo. Santa. İki tane kalmış. Aç, üç tane daha açıyoruz. Şimdi bunu açtık, bir tane kaldı. Hoppa. Hadi hadi hadi. Sonuncuyu açıyoruz. Aa, para kalmamış. <laughs> Neyse. O zaman bunu onunla açıyorum. Yıldız. Bam. Güzel değil. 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 Keret belki bu şey birleştireceğimiz zaman iş, iş yapar o kadar. Hoppa. Güzel değil. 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 Ne çıkmadı? Alalım hemen. Güzel değil. Evet yani işte o yine şey. Oo, shiny çıktı. Bakarız birazdan. Ben onu görmedim. Hemen geçtim. Hadi bir bakalım. Hı, skinler bunlar abi. Bir tane efsane çıkardım da bunu da kullanamıyoruz yani. Çok bir şey yapamıyor o yüzden. Shiny. Yazar mı üstünde bir yerde? Üstlerdedir o zaman. Şöyle, ha bak bu Joy Kit. Shiny Joy Kit çıktı. Daha mı iyi olur Shiny Joy Kit? Hani bunu kullanayım mı sizce? Aa, baksana şurası daha düşük. Şurası şu, ha. Daha iyi aslında. Bak şu alttaki statları daha iyi. Hasarı az biraz. Onu da zaten seviyeden dolayıdır. Aslında bunu beslesek daha mı iyi olacak? Değil mi? Bence olur yani. Hatta ona skin takalım.
Kullan ne? Shiny Joykit'e kullandırt. Shiny öyle Joykit. Nerede? Bu. Ne oldu? Hasarı arttı mı? Bilmiyorum ki. Arttı herhalde. Yani bence seviye atlattırsak bu arada bayağı güçlenir gibi. Neyse ben bunu düşüneceğim arkadaşlar. Devam. Amacımız şurayı şey yapmak. Ha, collection'ın fullmüş. O zaman basalım harbiden şeyi Joykit'e. Bu Shiny. Buydu değil mi? Bu bu. Besleme değil de fuse diyelim. E aşağı git. Bunu ver, bunu ver, bunu verme. Bunu ver, bunu ver, bunu ver, bunu ver. Yok, bunu verme. Bunu ver, bunu ver, bunu ver, bunu ver. Bunu ver. Bunu, bunları verme. Bunu ver, bunu ver, bunu ver. Ver. Bunu ver, bunu ver. Bunu ver, bunu ver, bunu ver. Hatta bunu ver. Şunu, şunu verme, şunu verme. Bunu ver, bunu ver. Bunu ver, bunu ver, bunu ver. Bunu ver, bunu ver, bunu ver. Bunu ver, bunu ver, bunu ver, bunu ver. Bunu ver, bunu ver, bunu ver, bunu ver, bunu ver. Bunu, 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 bunu. Bunu, bunu, bunu. Bunu, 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 bunu. Bunu, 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 bunu. Bunu, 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 bunu değil. Bunu ver. Fuse'la. Evet dostum. on sekiz oldu. Bak neredeyse yaklaştı bakın. Yani gerçekten ben onu kasmalıyım bence arkadaşlar. O yüzden. Devam. Açmaya devam. Hoppa. Güzel değil. Güzel değil. Güzel değil. Karyon çıktı. Güzel. Bir şey yine çıkmadı. Açıyoruz. Açtık. Güzel değil. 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 Güzel. Aha, efsane çıkacak. Sonuncusundan. Tamam. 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 O Noro çıktı. Norok mu neydi bunun şeydi adı da? Böyle oldu. Norok çıktı. Norok güçlü mü bilmiyorum, bir bakalım. yüz vuruyormuş normalde. Şimdi bu, bu kadar halinde yüz otuz iki vuruyor ama bunun süresi az. O yüzden şey yani Raconsalı bayağı farklı bir çarpması büyük ihtimalle. Ama güzeldir büyük ihtimal, güçlüdür yani bin paraysa bir de biz otuz iki seviye olduğunu düşün. Bunu her türlü katlar büyük ihtimalle şunu. Ama olsun. Biz yine bu komple girelim. Hatta ben şunu çıkartıp e, Shiny olanla girmek istiyorum.
<laughs> Öyle yani. Hatta yine bence onu fuse'layalım. Kalan bebeleri verelim çıkarttığımızda. Bunları da verek ya. Bunlar sen illa bir şekilde çıkacak gene. Fuse'la. Fuse'la. Böyle. yirmi dört level oldu ama yine bence her türlü daha güçlü olacak yani. Ben I, I'm, I'm believe yani. Baksana yetmiş bir oldu. Şimdiden yetmiş bir oldu. Ee, maça girelim hemen. Şöyle tam ekran almamışım, pardon. Bu adamla girelim. Girebilir miyim? Giremezmişim zaten, sokmadı. Şunu oynayalım gelin be. Bir tur. Deneyelim yani kazanmayı. İnşallah kazanırız. Çünkü kırk artı seviye diyor. Ben o yüzden biraz tribe girmiştim dün. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Buzlu yer ne? One Piece mi burası? Hayda, oradan mı geliyor? Hassiktir, ben yanlış başlatmışım. <laughs> Biz gemiye saldır. Bizim gemiye saldırmaya çalışıyorlarmış aksine. Skip'te. Şu adamı koy sonra. Hatta Commander koyayım bir tane şöyle. Bir tane bundan koyayım. Commander da gelsin şöyle. Ve şu adamı bence silelim ya. Gerek yok bu adama. Hani yetmiş beş ama yani çok değil ama yine de. Yani anlayan anlar abi böyle. Hoppa, bir de bunu bir seviye atlattır. Bir de şunu bir seviye atlattır tekrar. iki yüz kırk dört duruyor abi. Oyun sesini kapattım arkadaşlar bu arada. Çünkü sebebi de telif atıyor abi. Telif attıkları için de hani anladın mı? Video önerilenlere az çıkıyor. O yüzden yani siz az izliyorsunuz. Sebebi o. Öyle. Bana Fortnite'a gelecek. Eklenmiş skinler çok güzelmiş lan. Güncellemeyle gelenler. Hani tabii ki de daha oyun aç bazıları eklenmedi ama hani dosyalarda varlar. Fortnite videosu çekeceğim bir ara tekrardan ama bayağıdır çekmiyorum. I was made for loving you baby. You was made for loving me. I can You baby, I can feel you love me tonight. Your darkness and I don't it and tonight. And your darkness and I show me why. Bam. <laughs> Oğlum kendisi bir ilah yani. Yani tabii daha görmüyor bu. Genel bunları mahvediyor ama sonlarına doğru iş yapar yani. Ah be. Şuna bas, buna basayım tekrar. yedi yüz küsur. Üzmenin ne faydası var? Solup gidiyor bahar. Ağzınıza bakınca bir elimde acı var. Bitmeyince acıdan karıncanın düğünü. Sallayıp unutma. Herkesin bir acı var. Karıncanın teni. Kaza kaza bakınca bir elimde acı var. Bitmeyince acıdan canın tenine anlayıp unutma. Herkesin bir acı var. Karıncanın düğünü. Pardon arkadaşlar. Hani sesim normalde mükemmeldir ama rahatsız olduysanız yani kusura bakmayın. <laughs> Bak bu bir saldıracak. Saldırmasına gerek kalmadı. Bunu da fulleriz. Sonra şundan bir tane daha koyacağım. Bam, vuracak, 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 bam, bam, bam. Bir şeyler yapıyoruz yani. Şimdi haritayı gezelim, zaten burası güzel. Bütün gemiler var arkada. Burada bizim gemimiz var. Gelmişiz buraya. Burada bayağı parçalanmış gemiler var falan. Bayağı yani güzel yer. One Piece mi burası? Bilmiyorum ki yani. Space Marine'ler diyor. Marine'ler varsa ben One Piece diye düşündüm ama hani şimdi yanlış da çıkabilir. Kendime çok güvendiğim söylenemez yani. Bir dakika, saat oynamadım. Daha yedi bini var. yedi bin yapıp koyacağım.
Küllerimden doğacağım, tanışacağım. Bam. Şimdi şu adamı koyabiliriz. Hı. Fortnite'a da bu arada bugün mü? Bugün şey gelecekti markete. Havalı havalı şeyler işte. <laughs> O kadar ya, havalı bir şeyler gelecekti yani arkadaş. Ay For, burada Fortnite her şeye gelip Squid Game hala gelmemişse bu bayağı şaşırttı beni gençler. Bu bilgiyi ne yapacaksınız bilmiyorum ya. Ben boş yapıyorum ama. Hani bence komp güzel. Ve bunun shiny'sini çıkarttık az önce. Bu, bununla bayağı ilerleriz yani bu abimle. Abimle. A great approach approaches bro. Aha, gemiyle geldi amına koyayım. Gemi ne kanka? Neyse biz bunu patlatacağız zaten. Bir tane de bundan atalım. Vay, güçlendir. Zırt pırt at bunlardan birkaç tane. O yıktık gemiyi. Güzel, bak bak bayağı seviye atladı bir anda diyeceğim. Bayağı da atlamadı, iki seviye atlamış yani. <laughs> Bu da bir seviye atlamış. Bu da bir seviye atlamış. Hatta iki atlayacak neredeyse. Bunu atlattırırız birazdan. Bu da bir seviye atlamış. O meyve verdi. Ben meyve verdiyse burası şey. Neyse arkadaşlar. Güzel bir fight'tı bence. Güzel bir açılış videosu artı maçtı. En izleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Videonun bu kısmına geldiyseniz yorumlara Joy Kid ile alakalı yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Ben de anlarım, kalp atarım. Hadi bay bay.